Da kırk beş dakikada e, özellikle Fenerbahçe'de son dönemde tutan ve birçok maçın belki de kırılma anındaki maçların kazanılmasına sebep orta sahayı bozması bence bugünün negatif yansıması oldu ilk kırk beş dakikaya. Çünkü sekiz numara eksikliğinde elinde Talisca Asensio varken de Asensio, İsmail, Edson Alvarez tutmuşken e, bir değişikliğe gitmesi orada bence anlamsız oldu. İlk kırk beş dakikayı çöpe attı. Bu sezon sadece bu maçta değil birkaç maçta da kırk beş dakikanın etkisiz geçildiğini hatırlıyoruz. Bu tarz maçlarda e, bir dakikanın bile çok önemi varken ilk yarıda çok etkili bir Fenerbahçe görmedik. Rakip ceza sahasında işte yedi kere topla buluştu. İsabetli şut atmadan tamamladı. Bunların hepsi bir kenara. İkinci eleştirim şuraya olacak. Domenico Tedesco genelde altmış dakikalık plan yapıyor bence. altmış artı otuz olarak bölüyor. Bunu derbide de gördük.
Evet.
altmışa kadar yine yaklaşık. Yani tam dakikalar seyircilerimiz mazur görsün. Bazen elli yedi, bazen elli sekiz, bazen altmış bir de olabiliyor. Dakikaya kadar müdahale etmiyor. Müdahale ettiği an dakika elli sekiz diye hatırlıyorum. Nesyri haricinde bugün yaptığı değişiklik, değişikliklerin bence tamamı doğruydu ki Asensio yeniden merkeze geldikten sonra etkinliği de arttı. Takıma katkısı da arttı.